<gülüyor> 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 Yürüdün. Yürüdün. Yürüdün, işi işe gidecek. Yürüdün derken şu an karnına dokundu, şöyle yavaşça dokundu. O kadar. Baktın şu ablaya sonra öyle ona da. Döndün, Buradaki ablaya baktım. Yemişlisiz. Bu ablam dizi böyleyse şöyle bir dizini seyredin. Atçanın elini yedim ben o anda. Tamam. Geldim. Geldim şöyle. Şöyle baktım. Şöyle. Oo, evet. Yok ama hiç yavaş Bu şey. abilere doğru yaklaştın. Bu abilere doğru yaklaştın. Baktın bu ablaya da. Bu abilere doğru yaklaştın. Baktın. Topun evet. bende. Evet. Herkes kendi halinde haber bekliyor arkadaşlar. Egemen öyle, evet. evet çok tabi o, o, ben de öyle. o ikide resmi kaybetmeyin. Bir kız o gül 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 gül, evet. Normal gül, sev, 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 yok güzel, evet. Üç, Evet. Yok, oradan olmaz kestim. Kart değişecek, kart bitti.